Dostlar, ibofesyonel Fitness kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben İbofesör, dünyanın en karizmatik ve en seksi adamı. Bu konu tartışmaya falan açık değil, sakın. Dostlar, bugün sizlerle beraber İbo Aslan'ın dünkü M M A maçını inceleyeceğiz. Kendisi tekrardan bir mağlubiyet aldı. Hatırlıyorsanız bundan üç ay önceydi. Bir önceki maçıyla ilgili bir video çekmiştik. Bu maçını da kaybetmişti. Ion Cutelaba ile bir maç yapmıştı ve ilk roundun ikinci dakikasında falan yere alınıp pes ettirilmişti. Bu maçtan sonra İbo'ya çok ağır hakaretler gelmişti. Bunun üzerine bir video çekmiştik. İbo Aslan'ın o maçı neden kaybettiğini, güreşinin kötü olduğunu söylemiştik. Adam o maçtan sonra Dağıstan'a gitti. Güreşini geliştirmek için. Yani eksiğinin farkına vardı. Güreşini geliştirdiğini söylüyor. Bu maçta güreşini geliştirdiğini göremedik çünkü yere alınma durumu pek olmadı. İkisi de korkuyordu. Atılım girişim yapmaktan korkuyordu. Bir iki takedown denemesi oldu ama o da çok böyle bir şey getirmedi yani, anladın mı? Ayaktalar, yumruk sallıyor, duruyor, geri çekiliyor. Böyle kaçıyorlar falan, bir şeyler yapmaya çalışıyorlar. Maç boyu böyle geçti. Zaten maçın sonunda maçı hem Türkiye'den takip eden fanlar hem de yabancı ülkedeki bütün M M A fanları şunu söylüyorlardı. M M A tarihinin en sıkıcı maçlarından biri olabilir, hatta en sıkıcı maçı olabilir dediler. Çünkü adamlar hiçbir şey yapmadı. Hakem orada kendisi söylüyor. Hakem diyor artık dövüşün diyor, anasını satayım. Hakem burada uyarı yapıyor. Öyle bir maçtı yani. Bayağı bir sıkıcı bir maçtı. Bu maçı İbo puanla kaybetti. Şimdi tabii böyle bir yenilgi geldikten sonra yine aynı ağır hakaretlerin geleceğini birçoğunuz tahmin etmişsinizdir. Biz ne kadar üzerinde video çeksek de bir sporcuya böyle yapılmamalı. Sporcunun bütün özgüvenini düşürürsünüz, ondan sonra performans gösteremez diye ilk videoda yorum yapmışken bu videoda da aynı yorum yapmak zorunda kalıyoruz. Adam yine bir mağlubiyet aldı. Elinden geleni yap, birazdan eleştiri yapacağız maç üzerine. Elinden geleni yaptı diyelim. Bir mağlubiyet aldı ve yorumlarda hala adama büyük hakaretler var. Bak illa ki diyorsan ki senden sporcu olmaz, senden M M A'ci olmaz demek istiyorsan İbo ben senin burada başarılı olacağını düşünmüyorum. Sen boksa geç veya şu spor yap. Dövüş olarak işte git bare, bare knuckle, yani çıplak el boksa git. Belki orada iş yaparsın, orada para kazanırsın, orada ünlü olursun. Böyle şeyler söyle. De ki ben senin M M A'de başarılı olacağına inanmıyorum. Ama çıkıyorsun diyorsun ki lan balon senden bok olmaz. Sen zaten hiçbir zaman git kebapçı ol falan tarzı şeyler söylüyorsun. Bu adamın belki bir sonraki maçı U F C'de yapacağı son maçı. Bir sonraki maçını da kaybederse büyük ihtimalle U F C sözleşmesi feshedilecek. Çünkü iki tane kötü maç çıkardı. Özellikle bu maç çok sıkıcı bir maçtı. Ve U F C'nin en nefret ettiği şey bu. Sıkıcı maç çıkarma. İstiyorsan gir knockout ol ikinci dakikada ama sıkıcı maç olmasın. Yuhluyorlardı. Seyirciler, arenadaki seyirciler yuhluyorlardı. Öyle yani sıkıcı bir maçtı, anladın mı? Bunu yapma diyor U F C. Böyle kötü bir maç çıktığı için bu iki adam adına da kötü bir etiket oldu, anladın mı U F C'nin gözünde. E şimdi bir sonraki maçı da kaybederse bu muhtemelen U F C ile anlaşması feshedilecek kardeşim. Yani bir sonraki maça en azından gerekli cesareti toplayabilmesi için bu adamın üzerine gitmemeniz gerekiyor. İlk maçta ne yaptınız? Şimdi ikinci maçın yorumuna geçelim.
İlk maçta İbo ikinci dakikada pes ettirildi değil mi? Ama şunu gördük. İkinci dakikaya kadar pes ettirilmeden önce çok büyük yumruklar savuruyordu değil mi? Girişkendi, atılgandı, saldırıyordu. Hatta bir iki kere Kutelaba'yı yakaladı çeneden. Bir iki salladı böyle, dedik knockout geliyor ama gelmedi bir türlü. İki dakikalık süre vardı maç yaptıkları. O iki dakikada İbo seksen tane yumruk attı kardeşim. Ve bunların büyük bir çoğunluğunu da tutturdu. Yani atılgan, girişken bir yapıdaydı. Bu maçta gördünüz mü İbo'yu? Yumruk sallamıyordu anasını satayım. Niye sallamıyordu biliyor musunuz? İlk maçtan kalan o korku, çekingenlik kardeşim. Çünkü ilk maçta ikinci dakikada knockout oldu ya, girişkendi, yakalandı, yere alındı, knockout oldu. Ve ülkenin komplesi yüzde doksan beşi anasını satayım adamı aşağıladılar. Adam bütün kampı boyunca ne kadar video atarsa atsın, ne kadar paylaşım yaparsa yapsın, hepsinin altında balon dediniz, işte senden olmaz dediniz, sen bir bok yapamazsın dediniz, iki dakikada pes ettin dediniz. Adamı öyle bir aşağıladınız ki adamın psikolojisi gitmiş durumda. Bu maça geldi, bütün roundlar boyunca kardeşim adam böyle duruyor. İbo girişken olsaydı belki de oturtup knockout edecekti ama çekindi kardeşim. İlk maçtaki gibi şimdi atılgan olursam, vurursam, vurursam ya yakalarsa beni aşağıya alırsa ya pes edilirsem tekrardan bu sefer tam mahvolurum, ağzıma sıçarlar yorumlarda. Anladın mı? Adamın psikolojisini mahvetmişler. Ha şunu söyleyebilirsiniz burada. Ya profesör bu adam Dağıstan'a gitti. Adam burada güreşini geliştirdi. Niye korkuyor ki? Hatta kendisi takedown yapmalı, kendisi onu bitirmeye çalışmalı. Oğlum bak, önceki maçında iki dakikada pes ettirilmişti ya. iki dakikada pes ettirildiği için güreşinin çok kötü olduğunu söylemiştik. O maçından bu maçına üç ay, iki buçuk üç ay geçmiş. üç ayda sen ne adamı yere alıp pes ettireceksin? üç ayda ne kadar güreş geliştirebilirsin? üç ayda geliştirebileceğin güreş şu. Belki birkaç takedown stilinde savunma yapmayı öğrenirsin. Öyle Kamzat gibi alta gireceğim, aşağıya alacağım, boyun kilidi bilmem ne yapacağım. Öyle bir takedown yapacağım yani, anladın mı? Öyle bir dünya yok. üç ayda böyle bir şey yapamazsın. İbo da diyor ki iki buçuk üç ayda tabii bir bok geliştirmeyiz. Büyük ihtimalle bu adam beni yere alırsa yine problem yaşayacağız. O yüzden dikkatli olmam lazım diye çekinerek dövüşü yaptı. Bütün roundlar boyunca o bildiğimiz mermi gibi yumrukları yağdırmaktan çekildi kardeşim. Zaten rakibi de bunun farkındaydı. İbo'nun saldırmaktan çekindiğinin farkındaydı. Her an yere alınmaktan çekildiğinin farkındaydı. Çıktı rakibi maç kazandıktan sonra. Bu sabah izledim zaten. Onlar röportajını izledim. Adam diyor ki İbo'ya maçta özellikle bir iki kere. Hiç öyle bir amacım yoktu. Yere alıp pes ettirme amacım yoktu zaten. Bir iki kere deneme yaptım. Yere alma denemesi yaptım ki İbo'nun beynindeki o korkuyu canlandırayım. İbo hala kendi içerisinde güreşinin kötü olduğunu düşünüyor. Ve ben bunu yere alma korkusuna alırsam bana saldırmayı kesecektir. Çünkü saldırdığı zaman İbo biraz açık veriyor. Açıkta yere alma ihtimalimi ona gösterirsem İbo Aslan bana saldırmayı bırakacaktır. O yüzden eleman bir iki tane takedown yapmış. Bunu kendisi anlatıyor. Bir iki tane takedown yapmış ama amacı yere alıp pes ettirmek değil. Sadece İbo korksun biraz diye.
E bunu yaptıktan sonra da İbo gerçekten çekiniyor kardeşim. Saldırmaya, o bildiğimiz mermi gibi yumruklarını yağdırmaya çekiniyor. E ne oluyor? beş round hiçbir şey olmamış bir maç izliyoruz kardeşim. Bütün U F C fanlarının tamamının dünyanın en sıkıcı M M A dövüşüydü dediği bir maç izliyoruz. İbo Aslan böyle kötü bir performans çıkardıysa onu aşağılamak yerine, bir sürü saçma sapan hakaret yağdırıp adamın özgüvenini mahvetmek yerine yapıcı şeyler söyleyecektiniz. Şu an özgüvenini öyle mi mahvetmişsiniz ki adam kendi normal kendi tekniği vardı bak. Adam yirmi dokuz otuz yaşına gelmiş neredeyse. Yıllardır dövüş yapıyor. Yıllardır dövüş yapan bir adamın bir stili vardır. Bir dövüş stili vardır, tamam mı? İbo'nun da dövüş stilini biliyoruz. Yağdırmalı, baskılı, sert yumruklarını konuşturduğu bir dövüş stili vardır ve atılgandır. Adamın üzerine gider. Anladın mı? Ama adamın özgüvenini öyle bir mahvetmişsiniz ki tabii kaybetmesi eyvallah kendi suçu. Evet, performans gösteremiyor eyvallah kendi suçu. Ama adamın psikolojisini mahvetmişsiniz. Çok kötü yorumlar, çok kötü aşağılamalar. Bu tarz şeylere maruz kaldığı için artık korkuyor. Bir tane daha aynısını yaşama riskini almıyor. Riski alsa belki yenecek. Ama adam riski alamıyor. Çünkü üç ay önce kaybettiği maçtan şimdiye kadar sürekli hakarete maruz kalıyor. Ve Türkiye'nin çok büyük bir geneli onu böyle hakarete maruz bırakıyor. Anladınız mı? Ben, ben bunu bir daha yaşamak istemiyorum. O yüzden biraz daha geride takılacağım diyor. Ve böyle bir maç çıkıyor kardeşim. Bir tane daha mağlubiyet alıyor. Dediğim gibi sözleşmede büyük ihtimalle bir maçı kaldı. İbo Aslan'ın bir sonraki maçta kesinlikle sağlam bir galibiyet alması lazım. O yumruklar var ya, mermi gibi yumruklar var ya, onları konuşturması lazım. Şimdi bu ikinci maçta çok temkinliydi ama üçüncü maçta daha rahat olacağını düşünüyorum. Neden biliyor musunuz? Artık ya hep ya hiç. Çünkü büyük ihtimalle bir sonraki maçı da kaybederse gerçekten U F C sözleşmesini feshedecek. Bir sonraki maçta İbo'nun üzerinden biraz daha baskı kalkacağını düşünüyorum. Çünkü ilk maçı yenildin, ikinciyi de yenilmeme isteğinin baskısı vardı. İkinciyi de yenildiğin zaman artık lan dibi gördüm diyorsun. Bundan sonra ya herro ya merro diyorsun. Gel lan buraya diyorsun. İlk roundda mermi gibi, mermi gibi yağdıracak büyük ihtimalle. İnşallah üçüncü maçta hakkını vererek güzel bir performans çıkarır. En azından U F C'deki o sözleşmesini canlandıracak. Dana White'ın, oradaki yetkililerin, üst kurumun ilgisini çekebilecek bir performans sergileyecek ki bir sonraki sözleşmesini de tekrardan yenilesinler, sözleşmeyi devam ettirsinler. Bu arada maçı daha detaylı analiz etmek istiyorum ama sürekli şöyle fake'ler atıyorlar, bir sallıyorlar falan, böyle ayaktalar, dans ediyorlar. Yani pasif bir süreç geçti. Sadece İbo ile ilgili şunu gördüm. Low kick sallaması, işte bir iki high kick sallaması, ayaklarını daha fazla kullanmaya başlamış, tekmelerini kullanmaya başlamış. Tekmelerini kullanması, biraz güreşini geliştirmesi güzel ama kendisinin en tehlikeli olduğu şey yumrukları, o yumruklarının sertliği, o balyozlar var ya, bunları az kullanmaya başlamış. Tam aksini yapması lazım. Asıl silahlar bunlar, bunları kullanacaksın. Diğerleri de savunma amaçlı kullanacaksın. En azından şimdilik. Yeterince uzun bir süre sonra diğerlerini de saldırı için kullanırsın. U F C'deki en hayran olduğunuz adamların bile kariyerinde kötü mağlubiyetler var.
Bu da aklınızda bulunsun. İbo'ya başarılar dileyelim. Kendinize dikkat edin. Buna benzer daha fazla video görmek istiyorsanız videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, ibofesyonel fitness kanalına abone olmayı, İbofesör'ü Instagram'dan takip etmeyi, beni desteklemeyi unutmayın. Ve şunu da unutmayın. Ben sizler için buradayım ve sizler boom seçilmiş kişilersiniz.